Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Solucan gübresi serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Geçen videoda bu şeffaf kaba almıştım solucanları. Şimdi çok sarsmadan, çok fazla e, toprağı dağıtmadan önce çıkaracağım. Sonra hem üzerine yeni bitki ve meyve artıkları koyacağım. Hem de biraz soru cevap niteliğinde olacak. Yorumlarda sorulan soruları da cevaplamaya çalışacağım. Bütün solucanları aldıktan sonra toprağı da aldım. Toprak biraz balçıklaşmış son koyduğum sebze meyve artıklarından sonra. Bunun için de yumurta kartonu ekleyeceğiz. Az sonra anlatacağım. Elimi yıkıyorum burada, niye yıkadığımı anlatayım. Ufak yavrular var. bir santimden küçükler, şeffaf ve toprağın en ince noktalarında kalıyorlar. Elime yapıştıkları için onları suyla aldım. Kabın kenarındakileri de yıkadım aldım. Şimdi bununla ilgili bir fotoğraf da göstereceğim size. Suyu tekrar boşalttım yerine. Bu fotoğrafı akşam çekmiştim. Solucanları görebiliyorsunuz. Akşam vakti karanlık vakitlerde solucanlar kabın çeperlerine yakın dolaşmayı seviyorlar. Solucanların yanındaki çok ufak beyaz iplik gibi canlılar da solucan yavruları. Yumurtadan yeni çıktılar. Onlar da yavaş yavaş büyüyorlar. İşte bunlar zarar görmesin diye hem elimi hem kabın çeperlerini yıkadım. Şimdi devam edelim. Solucanların yeni yerlerini hazırlıyorum. Çay çöpünü görüyorsunuz. Organik madde eklemesi yapacağım. Balkondaki sebze artıklarından, saksılardaki kurumuş yapraklardan ekleyeceğim. Bir de yumurta kartonu. Yumurta kartonu bu iş için önemli. Toprakta bir balçıklaşma olduğu zaman zaten sebze meyve artıkları eklediğimiz için çok da havalandırılacak bir ortam değil solucanların bulunduğu toprak. Açık bir bahçe toprağı değil. Hem nem dengesini sağlasın diye hem de organik madde olsun diye solucanlar bunları da tüketiyorlar. Topraktaki nem bu şekilde kayboluyor. Önce aşağıya birkaç parça yumurta kartonu ekledim gördüğünüz gibi. Normalde toprak toprağı ayırırdım solucanlardan, solucanları sayardım. Ama bu sefer yavruların sayısı çok fazla içinde, zarar görmemesi için toprağı fazla parçalamadan katmanlar halinde yumurta kartonu, toprak, sonra tekrar aynı katmandan olacak şekilde ekleyeceğim. Solucanları görüyorsunuz, sağlıklılar. Boyları iyi. Toprak yeterince nemli.
Videonun başında da bahsetmiştim. Önceki videolarıma gelen sorulardan bu video içerisinde bazılarını cevaplandırmak istiyorum. Toprak karışımı nasıl olmalı diye sormuştu bir arkadaş. Toprak karışımı, şimdi bu solucanlar sindirimde kumlu toprak da kullandığı için sadece torf kullanmamak gerekiyor. Torf, kumlu toprak, bahçe toprağı, solucanları topladığınız, eğer internetten almadıysanız topladığınız yerdeki topraktan da mutlaka almanız lazım ki kendi doğal ortamlarıyla e, yabancılık çekmesinler kendi doğal ortamlarından. Bu toprakları karıştırıp içerisine sebze meyve artıkları karıştırarak ve bu şu an videoda yaptığım gibi yumurta kartonu ekleyerek karıştırmanız gerekiyor. Videoyu balkonda çekiyorum, görüyorsunuz. Bir arkadaş da balkonda soğuktan etkileniyorlar mı yazmış. Arkadaşlar bunun zaten doğal ortamı dışarısı. Kışın da bahçede solucanlar var. Sadece toprağın on on beş santim daha derinlerinde bulunuyorlar ve çok daha yavaş hareket ediyorlar. Bir yarı uyku halindeler. Ama bahçede kışın, kışın ortasında kar, karlı buzlu bir havada bile ben bahçeden bunları buldum. Bir odun parçasının altında çok yavaş hareket ederek yaşamlarını sürdürüyorlardı. O yüzden soğuk bunları öldürmüyor. Sadece hareketlerini yavaşlatıyor. Gördüğünüz üzere ikinci katmanı yapıyorum. Yine yumurta kartonu ekledim. Ve üzerine muz kabukları. Muz potasyum açısından zengin biliyorsunuz. Toprağı bu şekilde zaten besliyor. Kabuklar da yarı şekerli olduğu için solucanlar ve toprakta yaşayan diğer canlılar için oldukça faydalı. Soğuk mevzusundan bahsediyorduk. Kapalı bir balkonda bu şekilde bir kasada tuttuğunuz zaman solucanlar zaten yaşamaya devam edecekler. Ben ekstra olarak içeride niye içeri aldığımı anlatayım. iki ay kadar süredir, daha doğrusu kış başladığından beri içeride tutuyorum. Bu arada toprağı naklederken evet bir çürümüş meyve parçası buldum. Arkadaşlar bu bir nar kabuğu. Şimdi önceki halinde koyacağım videoya. yirmi gün önce ben bunu eklemiştim. Suyunu sıktığımız bir nar kabuğu, içinde çekirdekleri de var. Bu şekilde hiçbir işlem yapmadan toprağa gömdüm ve biraz da merak ettim çünkü ekşi bir meyve olduğu için acaba ne tepki verecekler diye. Ama gördüğünüz gibi solucanlar ortamı bayağı beğenmişler. Sadece dış sert kabuğu ve içinde de nar çekirdekleri kalmış. Geri kalan her şeyi temizlemişler, silip süpürmüşler. Bu da asidik meyvelerin de aslında solucanların sevdiği bir besin olduğu anlamına geliyor. Diğer sorulan sorulardan bir tanesi de yerli solucan kullanabilir miyim? Bahçedeki solucanı kullanabilir miyim sorusuydu. Arkadaşlar gördüğünüz şu an toprakta hareket eden solucanlar bizim bahçenin solucanı. Yerli ve milli bizim solucanlar. Kaliforniya solucanı değil. Zaten Kaliforniya solucanı ile Türkiye'deki topraklarda bol bulunan solucan arasında çok bir fark yok.
Belli başlı farklar var. Daha sonra bununla ilgili bir özellikleriyle, özelliklerini anlatan bir video çekeceğim ama şunu söyleyebilirim. Ticari amaçlı gübre üreticisi değilseniz bahçeden aldığınız solucanlar sizi çok rahat bir şekilde evsel atıklarınızı veya çiftliğinizin atıklarını çözebilecek nitelikte oluyor. Gördüğünüz gibi canlı, sağlıklı, hareketli, etrafı tanımak istiyorlar. Artık beni tanıyorlardır diye düşünüyorum. Tekrar topraktaki nem tabakasını alması için yumurta kartonu. Yumurta kartonu son iki üç besleme döneminde eklememiştim. Şimdi bahar vakti olduğu için artık sıcaklıklar da yükseldi. Daha hızlı çözünecektir. O yüzden şimdi eklemenin doğru olduğunu düşündüm. Bir başkası şunu sormuş. Sadece solucanlarla meyve sebze artıklarını karıştırsam, hiç toprak kullanmasam gübre üretebilir miyim demiş. Bu mümkün olmuyor arkadaşlar. Çünkü o başta toprak karışımını anlatırken söylediğim o kumlu toprak solucanların midesinde o tavuk taşlık gibi e, yediklerini öğütmelerine sebep oluyor. Yardımcı oluyor daha doğrusu. O yüzden solucanlarla beraber, meyve sebze artıklarıyla beraber toprakta kullanmanız mecburi. Zaten bunlar toprak altında, yani daha doğrusu karanlık ve nemli ortamda yaşayan canlılar olduğu için gizlenme ihtiyaçları da var. O yüzden mutlaka videonun başında bahsettiğim toprak karışımını kullanmanız gerekiyor. Evet, şimdi çay çöplerini de ekledim. Bu çay çöpü bile nemli zaten. O yüzden bu videoda gördüğünüz toprak, şu elime aldığım şu an gayet nemli. Çok sıkıştırsam birkaç damla su bile damlayabilir. O yüzden ekstra sulama yapmayacağım. Çay çöpleri de nemli, muz kabukları da nemli. Toprağın biraz kendisinde fazla nem var. Onu da yumurta kartonları dengeleyecektir. Gördüğünüz gibi çok uzun solucanlar da var. on santim neredeyse boyu, on santimden. Yani bir tanesi meşhur hareketini yapıyor. Korktukları zaman yaptıkları bir hareket bu. Gördüğünüz gibi boyu da bayağı uzun. Bir başka arkadaş üstünü kapatıyor musun? Hava girişi var mı diye sormuş. Kutunun üstünü kapatıyorum ama gün içinde havalandırıyorum. Kapatmamın sebebi de sinek e, olmaması. Havalandırmak zorundasınız çünkü koyduğunuz şeyler çürüyor. Solucanlar tarafından veya toprak tarafından çürüyor. Çürüdüğü zaman da topraktan hiçbir şekilde koku çıkmıyor. Evin içinde de olsa, balkonda da olsa. Ama toprağın içindeki canlıların temiz havaya ihtiyaçları var. O yüzden mutlaka hava girişi olması gerekiyor.
Evet, şimdi elimde birkaç tanesini biriktiriyorum. Kasada kalan son toprağı eklemeden önce bunları da toprağa bırakacağım. Yeni ortamlarına girişini izleyeceğiz. Girişlerini izleyeceğiz. Bir de bir arkadaş şey sormuştu. Solucanları nereden temin edebilirim diye. Özel olarak Kaliforniya solucanı almak istiyorsanız internete direkt Kaliforniya solucanı yazıp alabiliyorsunuz. yüz tane, beş yüz tane, iki yüz elli tane şeklinde paketleyip gönderen firmalar gördüm. Ben marka veya isim söylemeyeceğim. Ben zaten dediğim gibi internetten almadım. Eğer e, sürekli işlenmeyen, yani tarla olarak kullanmadığınız bir bahçeniz varsa zaten bahçe toprağınızda bolca solucan vardır. Denemek için onları ufak bir bölgeye toplayabilirsiniz. Yani yine bahçede yapmak istiyorsanız. Ya da bu şekilde kasada yapabilirsiniz. Bu noktaya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Son olarak kuru yaprak ve sebze artıklarını da koyacağım toprağın içine. Videoyu çekerken onları eklemeyi unutmuştum açıkçası. Hemen ufak bir çukur açıp onları parçalayıp ekliyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Devamı gelecek videoların. Zaten artık bahar mevsimi de geldi. Solucanların aktiviteleri de hızlandı. Yeni bir videoda görüşürüz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.